Zez ve ağabeyi Totoca, sokakta yürüyüş yaparken Totoca ona hayatı ve bazı önemli dersleri öğretir. Zez, yalnız başına evde keşifler yaparken yanlış şeyler öğrenip dayak yer. Ancak ağabeyiyle birlikte dışarıda olmak ona mutluluk verir. Totoca, Zeze'ye yoldan karşıya geçmeyi öğretir ve dikkatli olmasını söyler. Zez, içinden şarkılar söyleyerek mutlu olmaya çalışırken, Totoca, na gerçek hayatın daha önemli olduğunu anlatır. E. İkili arasında geçen bu etkileşim, Zeza'nın büyüme sürecinde yaşadığı deneyimleri ve öğrendiklerini gözler önüne serer. Zeza'nın ailesi maddi zorluklar yaşamaktadır. Babası işsizdir ve annesiyle ablası çalışmak zorundadır. Zez, ağabeyi Totoca ile evdeki durumu konuşur. Zez okumayı nasıl öğrendiğini bilmeden öğrenmiştir ve bu durum ailesini şaşırtmıştır. Edmundo dayı, Zeze'ye bir oyuncak at getirir ve Zez okuma becerisini gösterir. Zez, küçük kardeşi Luz ile ilgilenir ve onunla oyunlar oynar. Bir gün Luz, Zeze'den hayvanat bahçesine gitmeyi ister ve Zez de onu hayvanat bahçesine götürür. Yolculuk boyunca hayvanat bahçesi hakkında bilgiler verir ve Luz'un ilgisini çeker. Ancak Zez hayvanat bahçesi hakkında anlattıklarının çoğunu Edmundo dayıdan öğrenmiştir ve bazı şeyleri de uydurur. İkili, hayvanat bahçesinde çeşitli hayvanları gözlemler ve keyifli vakit geçirirler. Zez ve ailesi yeni bir eve taşınma hazırlıkları yapmaktadır. Zez, yeni evde kendine ait bir ağaç bulmak ister, ancak istediği gibi büyük bir ağaç bulamaz. Ablası Gloria ona küçük bir şeker portakalı fidanını gösterir ve Zez bu fidanla konuşmaya başlar. Fidan, Zeze'ye dostça yaklaşır ve onunla konuşur. Zez, fidanı çok sever ve onunla arkadaş olur. Yeni evlerine taşındıklarında bu fidanla daha fazla vakit geçireceğini düşünür. Zez, ablasına bu fidanın ne kadar özel olduğunu anlatır ve fidanla olan dostluğunu sürdürmeye karar verir. Zeza'nın Luciano adını verdiği yarasayı yeni eve taşındıklarında yanlarına alıp alamayacağı konusundaki endişeleri anlatılıyor. Edmundo Day, Luciano'nun Zeze'yi bulacağına ve yanlarına geleceğine Zeze'yi ikna eder. Zez de bu güvenle arkadaşlarıyla taşınma planlarını paylaşır.
Ayrıca, Zeza'nın oyuncak dolu bir kamyonet geleceğini duyması ve bu fırsatı kaçırmak istememesi anlatılır. Gılya, Zezi'yi götüremeyeceğini söylese de sonunda onları kapıya çıkartır ve postacı Bay Payko'nun yardımıyla yola çıkmalarını sağlar. Zeza'nın kardeşi Luc'in oyuncak hayallerini gerçekleştirme çabası ve yaşadığı hayal kırıklığı da metnin duygusal yönünü ortaya koyar. Zez, babasının işsizliği ve ailenin maddi sıkıntıları nedeniyle içindeki umutsuzluk ve suçluluk duygularıyla mücadele eder. Zeza'nın küçük kardeşi Luc'in üzülmesini önlemeye çalışır, ona umut vermek ister. Totoca Isezze, küçük İsa'nın neden yoksul insanlara yardım etmediğini sorgulayan düşüncelerini açar. Ailenin Noel akşamı oldukça sessiz ve üzüntülü geçer. Zeze, sabah olduğunda babasına kırıcı sözler söyler ve hemen ardından büyük bir pişmanlık yaşar. Babasının acılı bakışları, Zeza'nın suçluluk duygusunu daha da artırır. Zez, Noel günü çalışarak babasına bir armağan almak için çabalar. Boyacı sandığıyla çalışıp yeterli parayı kazanmak için sokaklarda dolaşır. Ancak pek başarılı olamaz. Sonunda bir zengin kadının yardımıyla biraz para kazanır ve bakkaldan babası için sigara alır. Eve döndüğünde babasına armağanını verir ve duygusal anlar yaşanır. Zez ve ailesi yeni bir eve taşınırlar. Zez, yeni hayatlarına uyum sağlarken, Minguinho adını verdiği şeker portakalı fidanıyla arkadaş olur. Bir gün Zez, eski bir çorabı yılana benzeterek bir şaka yapar ve bunun sonucunda herkes büyük bir panik yaşar. Zeze cezalandırılır ve üzülür. Ertesi gün, Dindinha'nın evine gider ve Edmundo dayıyla bilinçlenme ve büyümek üzerine konuşur. Zez, Totoca'nın bir zamanlar sahip olduğu ve sıcak nedeniyle ölen kuşunu hatırlar. Zez, şeker portakal fidanı Minguinho ile konuşur ve içindeki kuşunu özgür bırakma zamanının geldiğini anlar. Gırya, Zezi'yi temizler ve onu okula yazdırmak için müdüre hanıma götürür. Zez, okuma bildiği için okula kabul edilir. Zez, okula başladıktan sonra her şeyi Minguinho'ya anlatır ve okulda yaşadığı maceraları paylaşır. Zez, okulda öğretmenine çiçek getirmek isteyen öğrencileri ve kendisinin yarasa olma macerasını anlatır. Son olarak, Zeza'nın Minguinho ile yaptığı konuşmalar ve onunla paylaştığı hayaller anlatılır. Zez, öğretmenine çiçek götürerek ona jest yapar ve öğretmeninden çok olumlu tepkiler alır. Zez, okulda çok çalışkan bir öğrencidir ve öğretmenlerinin takdirini kazanır. Bir gün, Godofredo adlı bir çocuk, Zeza'nın çiçekleri çaldığını öğretmenine söyler. Zez, bu durumu itiraf eder ve öğretmenine neden çiçek çaldığını açıklar. Zez, ailesinin yoksul olduğunu ve çiçek alacak parası olmadığını belirtir.
Bunun üzerine öğretmeni, Zeza'nın yüreğinin ne kadar büyük olduğunu fark eder ve ona bir daha çiçek çalmaması konusunda söz vermesini ister. Zeze, öğretmenine söz verir ve öğretmen, Zeza'nın içindeki sevgiyi ve fedakarlığı takdir eder. Zez, salı günleri okula gitmek yerine sokaklarda dolaşmayı tercih eder. Bir gün, evdeki işlerden kaçmak için okulu asar ve sokakta şarkı söyleyen bir adamın peşine düşer. Zez, adamın şarkılarını çok sever ve ona eşlik etmek ister. Adam, Zeza'nın teklifini kabul eder ve birlikte şarkı söyleyip şarkı sözleri satarlar. Zez, bu deneyimden çok keyif alır ve adamın onu bir sonraki salı günü tekrar görmesini sağlar. Zez, şarkı söylemeyi öğrenmek ve öğretmenine çiçek getirmek gibi küçük mutluluklar peşinde koşarak hayatına renk katar. Zez, şarkı söyleyen Bay Ariovaldo ile tanışır ve onunla birlikte şarkı söyleyerek ve şarkı sözleri satarak vakit geçirmeye başlar. Zeza, Bay Ariovaldo'yu ikna ederek onunla işbirliği yapar ve birlikte düet yaparak şarkı sözlerini satarlar. Zeze, Bay Ariovaldo'nun yanındayken çok mutludur ve bu deneyimden büyük keyif alır. Ancak, Bayan Maria de Penha ile karşılaşmaları sırasında Bay Ariovaldo'nun kadını korkutmak için bıçağını çekmesiyle bir kavga çıkar. Zeza, Bay Ariovaldo'nun şakacı ve sevecen tarafını keşfeder ve birlikte şarkı söylemeye devam ederler. Zez, okula geç kalmamak için Glia'nın acele ettirmesiyle hazırlanır ve Totoca ile okula gitmek üzere yola çıkar. Ancak yolda Portekizli'nin güzel arabasına binmek için cesaretini toplar ve denemek ister. Ne yazık ki Portekizli Zezi'yi fark eder ve ona iyi bir ders verir. Zez küçük düşer ve bu durumu Minguinho'ya anlatır. Ayrıca B adlı büyük bir çocukla dövüşmek zorunda kalır ve ciddi şekilde yaralanır. Yenilgilerini ve hayal kırıklıklarını Minguinho'ya anlatan Zez, tılsımlı gül masalı hakkında düşüncelerini paylaşır ve masal dünyası ile gerçek hayattaki maceralar arasında bir karşılaştırma yapar. Zeza'nın yaşadığı zorluklar ve hayal kırıklıkları onun içsel dünyasında büyük bir etki bırakır. Zez, küçük kardeşi Luz ile oynamaya devam ederken bir masal anlatmaya karar verir. Zeza, Luz'un hayal dünyasını yıkmamak için ona masallar ve oyunlar sunar. Zeza, Minguinho ile konuşarak, hayal gücünü kullanarak oyunlar oynar ve maceralar yaşar. Rüzgarın gelişiyle birlikte uçurtma sezonunun başladığını hatırlar.
Lucy'nin korkusu üzerine oyunu değiştirirler ve yeni bir oyun düş ünürler. Zez, Portekizli'nin arabasından kaçınmak için çeşitli yollar dener ve sonunda onunla karşılaşmaktan kaçınmayı başarır. Ancak bir gün Portekizli'nin arabasıyla tekrar karşılaşır ve bu durum Zeza'nın nefretini yeniden alevlendirir. Zeza, Minguenhoil konuşarak bu durumu paylaşır ve Portekizli'yi öldürme planlarını anlatır. Zez, okulda başarılı bir öğrencidir ve öğretmeni Bayan Cecia Paim tarafından sevilir. Ancak Zeza'nın yaramazlıkları devam eder ve bir gün komşusunun Hint armutlarını çalmaya çalışırken ayağına cam parçası batar. Zez, acı içinde Gloria'ya gider ve onun yardımıyla yarasını temizler. Zeza'nın ayağına cam parçası batması sonucu yaşadığı acı ve Portekizli'nin ona yardım etmesi anlatılıyor. Zez, Portekizli'nin yardımıyla eczaneye götürülür ve yarası tedavi edilir. Portekizli, Zeze'ye karşı sevgi dolu ve şefkatli davranır, bu da Zeza'nın ona olan nefretini değiştirir. Zez, Portekizli'nin aslında kötü biri olmadığını ve ona yardım eden biri olduğunu fark eder. Bu olay, Zeza'nın Portekizli'ye olan bakış açısını tamamen değiştirir ve onu yeryüzünde en sevdiği insan olarak görmeye başlar. Zez, Portekizli ile yakın bir dostluk kurar ve onun evine ziyaretlerde bulunur. Zeze, Portekizli'nin yaşadığı yeri keşfeder ve onunla daha fazla vakit geçirmeye başlar. Bir gün, Portekizli'nin evinde kahvaltı ederken ona yaramazlıklarını ve evde yaşadıklarını anlatır. Portekizli, Zeza'nın yaramazlıklarını hoşgörüyle karşılar ve ona sevgi dolu davranır. Zez, Portekizli'yi çok sever ve onunla olan dostluğunu kimseye söylememeye yemin eder. Portekizli'nin Zeze'ye olan ilgisi ve sevgisi, Zeza'nın hayatını olumlu yönde etkiler. Zez, Portekizli'nin aslında kötü biri olmadığını anlar ve onunla geçirdiği zamanın tadını çıkarır. Zez, Portekizli'ye olan duygularını ve ona olan hayranlığını açıklar. Portekizli ile geçirdiği zamanın değerini anlar ve ona Portuga olarak hitap etmek istediğini söyler. Portekizli, Zeza'nın bu isteğini kabul eder ve ona şefkatle yaklaşır. Zez, Portuga ile birlikte vakit geçirirken huzur ve mutluluk bulur. Zez, Portuga'nın dünyanın en iyi insanı olduğunu düşünür ve onun yanında olmanın kendisine mutluluk ve güven verdiğini ifade eder. Zeze ve Portuga arasındaki derin dostluk ve sevgi bağı vardır. Zez, babasından şiddet görür ve bu olay onu derinden etkiler. Gloria, Zeze'yi korur ve ona şefkat gösterir. Zez, yaşadığı acılar ve hayal kırıklıkları nedeniyle içine kapanır ve hayata karşı ilgisini kaybeder.
Ancak, Portuga ile olan dostluğu ve ona duyduğu özlem, Zeze'yi yeniden hayata bağlar. Zez, Portuga'yı görmek için sabırsızlanır ve onunla geçirdiği zamanın değerini anlar. Zez, Portuga ile buluşur ve ona yaşadığı zorlukları anlatır. Portuga, Zeze'yi büyük bir şefkatle dinler ve onu teselli eder. Zez, intihar etmeyi düşündüğünü itiraf eder. Ancak Portuga ona gelecekte güzel bir hayatın olduğunu söyler ve umut verir. İkili, birlikte balık tutma planları yapar. Ve Zez, Portuga'nın yanında olmaktan büyük bir mutluluk duyar. Zez ve Portuga, birlikte balık tutmaya giderler ve doğanın tadını çıkarırlar. Zeze, Portuga'ya olan sevgisini ve ona duyduğu güveni ifade eder. Portuga, Zeze'yi teselli eder ve ona şefkat gösterir. Zeze, Portuga'nın onu evlat edinmesini ister ve onunla birlikte yaşamak istediğini söyler. Portuga, Zeze'nin bu isteği karşısında duygulanır ve gözleri yaşlarla dolar. Zeze, Portuga ile sohbet ederken onun çocukluk anılarını dinler. Portuga'nın hayallerini ve eski günlerini anlattığı bu anılar, Zeze'yi derinden etkiler ve ona olan bağlılığını artırır. Zeze, Portuga'ya sevgisini ve onu ne kadar çok önemsediğini ifade eder. Portuga ise Zeze'ye hem babacan bir şefkat gösterir hem de onun hayallerine ve duygularına önem verir. Ayrıca Zez, abisi Totoca ile konuşur ve ondan bir sır öğrenir: belediye yolları genişletmek için bazı ağaçları kesmek zorunda kalacaktır. Bu durum, Zeze'yi derinden üzer ve onun gözyaşlarına sebep olur. Abisi Totoca, Zeze'yi teselli etmeye çalışır. Zeze'nin hastalığı devam ederken Gloria onun yanında kalır ve ona şefkatle bakar. Zez, hala yaşadığı kayıpların ve acıların etkisi altındadır ve yaşama isteğini yitirmiştir. Gloria, Zeze'yi yaşama döndürmek için çabalar ve ona gelecekteki mutlu günleri hatırlatır. Bir gece, Zez, hayal dünyasında Minguinho ve Luciano'nun ziyaretine gelirler. Minguinho, Zeze'yi gezmeye çıkarır ve ona moral verir. Zez, yaşamaya devam etmek zorunda olduğunu kabul eder ve yavaş yavaş iyileşmeye başlar. Gloria, Zeze'ye Minguinho'nun ilk çiçeğini göstererek ona moral vermeye çalışır. Zeze, Minguinho'nun çiçeğini okşar ve içindeki acıyı ve hüznü kabul eder. Küçük kardeşi Lucy ile birlikte bahçede yürüyüş yapar ve onunla hayal dünyasında oyunlar oynamayı planlar. Zez, hayallerinin dünyasından gerçeklerin dünyasına geçerken içsel bir mücadele yaşar. Ancak kardeşi Lucy'e karşı olan sevgisi ve Glia'nın şefkati sayesinde yeniden umut bulur ve yaşamaya devam etmek için güç bulur. Zeza'nın ailesi, babasının iş bulduğu haberiyle birlikte mutluluk ve huzur içinde görünür. Ancak Zez, içsel acısıyla başa çıkmakta zorlanır. Babası, Zez'i dizlerine oturtur ve gelecekle ilgili umut verici sözler söylerken, Zez babasının bu çabasına karşılık veremez. Zeza, Portugan'in kaybıyla ilgili derin bir üzüntü ve yalnızlık hisseder. Babası ona şeker portakalı fidanının kesilmeyeceği sözünü vererek onu teselli etmeye çalışsa da, Zez bunun bir anlamı olmadığını düşünür. Zeze, hayal dünyasında yaşadığı kayıplarla başa çıkmaya çalışırken, ailesinin sevgisi ve desteği arasında bir denge bulmaya çalışır. Babası, şeker portakalı fidanının kesilmeyeceği sözünü verse de, Zez bunun bir anlamı olmadığını düşünür. Zez, şeker portakalı fidanının zaten kesildiğini ve içindeki acının çok derin olduğunu kabul eder. Kitap, Zeza'nın içsel mücadelesini ve kayıplarını anlamlandırmaya çalışırken yaşadığı duygusal karmaşayı vurgulayarak sona erer.